Bugün görüntü kaydı olmasa inanamayacağınız en şaşırtıcı anlardan bahsedeceğiz. Bu tuhaf anlara geçmeden önce ise küçük bir hatırlatmamız var. Eğer hala kanalımıza abone olmadıysanız hemen kanalımıza abone olup videolardan ilk sizin haberinizin olması için bildirim zilini açmayı unutmayın. Ayrıca videomuzu beğendiyseniz ve bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız videomuzu beğenmeyi de unutmayın. Videomuza profesyonel jet ski sporcusunun yaptığı etkileyici ve nefes kesici şovuyla başlıyoruz. Peki kimler jet ski kullanma konusunda görüntüdeki gence meydan okuyabilir? Sırada esneklik ve denge konusunda ustalaşmış genç bir sporcu var. NBA maçının devre arasında sahneye çıkan genç kız şovuyla herkesi kendisine hayran bırakmış. Japon duvar tırmanıcısının düz duvarda yaptıkları kesinlikle görülmeye değer. Profesyonel sporcunun dayanıklılığı ve gücü benim diyen erkekleri bile gerisinde bırakır. Gözlerinize inanamayacağınız bir görüntüde sıra. Bisikletiyle durdurak bilmeden ilerleyen genç, hareket halindeki bir arabanın üzerinden diğer tarafa atlayarak bu işte ne kadar başarılı olduğunu kanıtlamış. Görüntü kaydı olmasa inanamayacağınız bir diğer görüntüde sıra. Japonya'da oynanan beyzbol maçında top hiç olmayacak bir yere gitmiş. Sıradaki görüntüde bir rekor denemesi var. Rekor bir yükseklikten aşağıdaki havuza atlayan sporcu herkesi nefessiz bırakmış. Neyse ki bu heyecan verici atlayış sonrasında sporcu zarar görmemiş. Geçtiğimiz aylarda Yeni Zelanda milli rugby takımı Arjantin milli takımıyla karşı karşıya gelmiş. Yeni Zelandalılar maçtan önce yaptıkları haka dansına başlarken Maradona formasını önlerine koymuş ve ortaya bu güzel anlar çıkmış. Cristiano Ronaldo salgın sebebiyle seyircisiz oynanan Juventus Inter maçında otobüsten inmiş ve olmayan seyircilerle işte böyle tokalaşmış.
Henüz 16 yaşındayken hayatını kaybeden arkadaşlarını her zaman futbol oynadıkları yere getiren ve ona gol attıran vefakar arkadaşlarda sıra. İşte o duygusal anlar. Sırada dünyanın en uzağa atlayan insanı var. 2.7 metre uzunluğa atlayabilen gencin şaşırtıcı görüntüleri herkesi şaşırtıyor. Peki kimler bu kadar uzağa atlayabilir? Şimdi ise Amerikan futbolu maçında atılmış havalı bir sayıyı izleyeceğiz. Bu etkileyici sayı tüm tribünleri havaya kaldırmış. Gelin bu güzel sayıyı farklı açılardan bir kere daha izleyelim. Yok artık diyeceğiniz bir diğer görüntüde sıra. Savaş uçağının içinden çekilen görüntüler izleyen herkesi büyülüyor. Pilotun savaş uçağıyla yaptığı manevralar kesinlikle görülmeye değer. Sıradaki görüntüler Disneyland'den çekilmiş. Hız trenine binen kişilerden bir tanesi telefonunu kaybettiği için trenden inmiş ve telefonunu aramaya başlamış. Neyse ki telefonunu bulmuş ve koşarak yerine geçmiş. Yeni Zelanda'da go-kart yapan gençlerin GoPro kameralarına yansıyan keyifli anlarda sıra. Peki kimler böylesine keyifli bir parkurda go-kart yapmak isterdi? Dünyanın en korkutucu salıncağında sıra. Bu salıncağa binmek yürek istiyor. Peki kimler adrenalin seviyesi yüksek bu deneyimi yaşamak isterdi? İzleyenleri hipnotize eden ve defalarca düşüren bir görüntüde sıra. Yetenekli parkur sporcusu hata yapmadan iskelenin üzerinde ilerliyor. Gerçi hata yapma şansı da pek yok gibi görünmekte. Eğer şu ana kadar bahsettiğimiz adrenalin dolu aktiviteler size yeterli gelmediyse sırada bir diğer nefes kesici deneyim var. Serbest düşüş adı verilen bu adrenalin seviyesi yüksek deneyimi yaşamak ister miydiniz? Bilardoyu sıkıcı bulanların fikirlerini değiştirecek görüntülerde sıra. Alışılmışın dışında sporcular bilardoyu masanın üzerindeki çekici kadınlarla birlikte oynuyorlar. İşte o ilginç anlar.
Dağ keçileri dünyanın en korkusuz, en cesur hayvanları olabilirler. Şimdi izleyeceğiniz görüntü ise bunu kanıtlar nitelikte. İtalya'da bir barajın dik duvarlarına tırmanan dağ keçileri görenleri hayrete düşürüyor. Görüntü kaydı olmasa inanamayacağınız bir diğer görüntüde sıra. Kaliforniya'da meydana gelen ateş hortumuna ait görüntüler tek kelimeyle şaşırtıcı, öyle değil mi? Sıradaki görüntüler skydive yapan sporculara ait. Dünyanın en yüksek binasından aşağıya atlayan adrenalin tutkunları kameraya işte böyle yansımış. Geçtiğimiz yıl Güney Kore'nin başkenti Seul'de insansız hava araçları kullanılarak gökyüzünde birbirinden farklı ışık koreografileri düzenlenmiş. 300'den fazla drone aracının kullanıldığı şovda tema olarak Covid-19 ve ekonomik krizle mücadele konuları işlenmiş. Videomuzun son sırasında Yeni Zelandalı sırık atlama sporcusu var. Maalesef genç sporcu sırığının azizliğine uğramış ve bir anda kendini yerde bulmuş. Neyse ki zarar görmeyen genç sporcu kısa süre içinde ayağa kalkabilmiştir.